Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Standoff oynayacağız. Yanımda kuzenim var.
Bugün şey arkadaşımla beraber Standoff oynayacağız. Standoff'u da indirebilirsiniz. Açıklama kısmına koyacağım. Koyacak kuzenim. Arkadaşlar bu arada da benim seviyem bayağı bir yüksek. Bu benim eski hesabım.
Arkadaşlar Standoff'u bilenler yükleyebilir.
Beraber arkadaşlarımla oynayabiliyorsunuz.
Bazen canlı yayın açacağız YouTube'da. Ona gelip bizimle beraber Standoff oynayabilirsiniz.
İstediğiniz bir şey yazıyorsunuz. Yani ne yazsak?
Sen mi odayı kuracaksın?
Nani yazalım. Nani. Ben o odayı kurdum.
Bekle, asker yarışı.
A V M ya. A V M'de ben iyi oynuyorum. Tamam neyse.
Ne koydun?
Ay, ikide bir de atıp atıp duruyor ama.
Nani. O zaman ben kurayım.
Tamam sen kur Nani diyor.
Tamam, oyun kur.
Arkadaşlar özür dilerim, ikide bir oyun atıp atıp duruyor.
Asker yarışı.
Ya en kötü oynadığım bölümlerden birisini açtın ha şu anda.
Ben ikide bir kuzenimi <laughs> yeniyorum. Bu bölümde.
Hayır, bir kere ben seni yenmiştim ama.
Bu bölümde değil ama.
Hayır, bir kere yenmemiş miydim? E doğru.
Buraya nan yaz.
Arkadaşlar Nani. İstediğiniz bir şey yazıp arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Şu an ben arkadaşımın bölüme arkadaşımın bölümüne giriyorum.
Tamam, hadi başlayalım.
Arkadaşım sarı takım, ben kırmızı, birbirimize yerimizi göstermeyeceğiz.
Arkadaşlar ben bir tane hile biliyorum. Onu kuzenim bilmiyor. Videomu eğer izlerse öğrenir, öğrensin. Sıkıntı değil. Işınlanma hilesi. Mesela gel sana da göstereyim.
Göster hadi, öldürmeyeceğim vallahi.
Ha, bak.
Ateş etme, ateş etme.
Hani ben şey yapıyordum ya, canım yüzde yüz oluyordu.
He?
Sen söylemek istemedim. Buna basıyorsun. Takım seç diyorsun. Seç diyorsun. Bak buraya geldim.
Ya hile.
Ama yapmayacağım artık.
Yapma zaten.
Yok artık.
Ben fıstık gibi oynarım bunu. Yani yanımda doğdu.
Zor öldün ha.
Çok zor.
Bu arada videolarda bunu yapmak yasak söyleyeyim. Ben göstermek için yaptım sadece. Siz de öğrendiniz. Arkadaşlarınızla oynayınca yapabilirsiniz.
Şu anda diğer silaha geçmeme çok az kaldı.
Şu an ben öylesine oynuyorum.
Öylesine. Ca Bu bölümde arasında yenilebiliyorum.
Ara sıra mı? Ara sıra mı?
Aha. Ya bak bak ya. Hep bu, bu kuzenim hep köşelerdeki seçiyor.
Ben köşe severim. Köşegenim.
Köşe seven mi?
Oo, hileye bak. <laughs> Şu an çok büyük bir hile yaptım. Şuradan bir yazı yazayım. Ne yazayım? Selam. Gönder. Ya.
Arkadaşlar onun onun tabletine baktım. Bakmasaydım yerini göremiyordum.
Bunu boya.
Neyini bu ya?
Bakıp da görüyor yerime.
Sen gel al seni güzel bir tarayayım.
Headshot.
Ya. O da benim silahıma geçmiş bu arada. En güçlü silah A V M. A V M bacaklarını tek atıyor yani. Çok güçlü.
Kafa vurmana gerek yok yani. Gene headshot.
Ya bu ne? İkinci silaha geçmesine çok az kaldı. Hadi ya öldürme.
E M P'ye geçersem aşağıdan çıkartırım seni buradan.
Ölürüm bak. M P'ye geçme.
Öl.
Gözünü seveyim bak. Ya benim videom.
Ya.
Benim videomda ben yenerim yani.
Ben de benim videomda yenerim.
Nasıl hızlı doğuyorsun ya? Ben iki saatte doğuyorum.
Hızlı doğmuyorum ki.
Hıp hızlı doğuyorsun. Öldün ya, ben bak iki saat bekliyorum. Öyle doğuyorum. Sen hıp hızlı doğuyorsun.
Hmm. Tabletim hızlıdır belki.
Ortada olduğunu görmedim sanma.
M P'yi mi? M P aldım.
M P mi? Öldüm. Aa, ben de M P'yi almışım. Aldım. Hile yapalım. Hile yaptım.
Hile yapmak yasak ama.
Tamam.
Haydi bir kerelik izin verdim sana.
Yasak. Hep sen arkadaşlar bu arada hep bana böyle yapıyordu. Başka bir bölüm oynuyorduk. O zaman video çekmiyordum. Hep bana böyle yapıp duruyordu ikide bir. Bu hileyi yapıp yapıp duruyordu. Canı on beşten direkt yüze çıkıyordu. Bu hileyi çekiyordu.
Ama gene yeniyor. Gene yendi yani. O bölümde ben çok kötü oynadım. Oha ya.
Bak bu, ben bütün silahlarda headshotçıyım.
Hep headshot mı çekiyorsun ki sen? Ne oldu lan?
Sen de mi o silah aldın?
Evet.
Arkadaşlar o yeni silah alacak.
Almaması için ben bir şey yapacağım yap, yaptığımı görmesin diye. Şu an benim nerede olduğumu bilmiyor. Şu an benim nerede olduğumu bilmiyor.
Ya P doksan çok ağır hasarlı değil ya.
Nasıl ölmüyor?
Yarım saattir sıktım gene ölmedin ha.
Ne güzel ya.
Sonunda.
Canın kaç?
Kimin?
Senin.
elli üç.
Hile yaptın değil mi?
Yo, nasıl yapayım senin gözünün önündeyken?
Kaç defa ateş ettim, canın kaç?
kırk beş.
Beş mi vuruyor?
Evet. Her vuruşu beş herhalde. Can kaç?
On.
Oha, çok iyi vurmuş bu. Abi bu hileyi yaptın, gördüm.
Nereden biliyorsun?
Gözük gözüküyor çünkü.
Hı hı.
Evet. Öldün gözüküyor. Bak bir daha yapma, küserim seninle.
Al.
Keleşle yargı dağıtma challenge.
Sen nasıl o, o silahı direkt geçtin?
Ben geçerim.
Ha benim silahım çok kötü ya. En sevmediğim silahlardan birisi. Güzel vuruyor diyemem de.
Nasıl öldürdüm seni on iki canlı ama. Arkadaşlar bence burada ben daha güzel oynuyorum kuzenimle.
Tamam lan dur, öldürme, bir yere geçeceğim. Hadi. Burada benim güzel bir yerim var bakın.
O yeri benden çaldı.
Hayır. Böyle bilmiyorsun ki. Öyle bilmiyorsun ki. Benim şu an nerede olduğumu. Ya A K'yi nasıl aldın? Hile yapıyor.
Keleşten sonra A K geliyor.
Keleşten.
Evet.
Dur bir kere öldüreyim o zaman. Bir kere daha. Hadi lütfen. Nasıl öldü?
Öldürdüm.
Hile yaptı.
Ne hilesi?
Gördünüz mü arkadaşlar? Ben onu öldürdüm. İki dakika sonra beni öldürdü.
Yo, aynı anda öldük. Bu silah dürbünlü. Dürbünlü silahı aldım.
Hadi lütfen, lütfen bir kere.
Hayır. Acınmaz. C D B'ye geçeceğim.
Yiyorsa gel.
Arkadaşlar bunda sağ sol yaparak oynayın. Sağ sol çok iyi. Ben bunda A V M ile bir oynuyorum diyeyim.
Oha, yarım saattir ölmedin. Tamam.
Canın kaç?
Kimin?
Senin.
altmış beş.
Bas.
Arkadaşlar ve A V M'ye kadar geldik. Kuzenim de A V M'ye kadar geldi. Şimdi A V M'de kapışacağız. Videomuz çok uzun oldu o yüzden.
Ay. Evet. Videoyu kestik. A V M ile kapışacağız. A V M ile de oynamak bayağı bir zor. Canın kaç?
yüz.
Bence bu hile yapıyor. Az önce kaç defa vurdum, kanlar çıktı.
Bu yarım saat sürer ya böyle.
Tamam dur ya, ya da kendi...
Oy nasıl?
Ben de seni bir kere öldüreceğim. Kendi bölgene geç.
Ee,
İkimiz kapışacak dürbünle. Ama ilk önce ben seni bir kere öldüreceğim. Sen beni öldürdün. Eşit olalım. Dur, öldürme. Kendi bölgene geçeceğim. Bekle. Ali.
şu an bire iki kapışıyoruz hala. Devam edelim.
Kuzenimin şey kanalını açıklamaya koymayacağım.
Videolarımı açıklamaya koyacak.
Hayır, koymayacağım.
Siz oradan direkt bana ulaşabilirsiniz.
Bir kere öldüreyim gel ya. Ateş etme. Sen benden bir kere fazlasın bir tane. Lan öldürme.
Ama öyle olmaz ki kapışma.
Tamam dur, bir kere öldüreyim oğlum. Kendi bölgene geçeceğim. Dürbünle kapışacağız. Dur bir kere öldüreceğim. Dur.
Yok artık. <laughs> Hadi öldür, tamam, bekliyorum seni burada.
Ben de seni o kadar öldürürüm. Dur.
Bak böyle yapınca direkt kendi kendine sıkıyor.
Hmm. Hadi. <laughs> Dur. Ali.
Neredesin lan?
Işınlandın.
Oha, kim?
Sen?
Yo, buradayım. Acı, az önce ışınlandım. Nereye gittim ben de bilmiyorum. Şuraya gittim bak şuraya.
Ali yerinde dur ya.
Haydi öldürseydin kalan. Tamam gel benim yerime doğru, hızlı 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 hızlı.
Oyna e, süre falan yok. İstediğiniz bölümü seçebilirsiniz.
Aynen. Hayır, kendi kendine.
İstediğiniz bölüm bayrak. Niye öldürüyorsun ya?
Elim kayıyor.
Tamam sen tablete hiç dokunma.
Sana doğru geliyorum.
Sen tablete hiç dokunma.
Birbirimizi aynı anda öldürelim mi sonda?
Tamam. Ne olacak merak ediyorum.
Ben de. Hadi gel öldür beni, gel, ortadayım ben. Arkamdan geliyor çakal.
<laughs> Arkada dur. Ya dur dur.
Hadi öldür.
Öldürme.
Gel benim yerime, birlikte öldürelim kendimizi.
Daha doğmadı. Dur, doğduğun yerde dur.
Bir.
Öldürme. Yani oyun bitti.
Şöyle yapınca bak biliyorsun kendi kendine sıkıyor. Şöyle yapınca. Neyse birincilik. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın. Ve videolarıma like atın. Herkesi seviyorum. Ve bu arada seviye atladım. Herkese görüşürüz ve bay bay.